Evet. Çocukluğumuzun ha, yolları. Vay anasını ya. Her taraf ot bağlamış. Yürüyecek yer kalmadı. Ne günlerdi be. Her sabah akşam buradan yürüme olarak mahallenin çocukları okula gider gelirken buralarda ot mu olacaktı, böyle çalı çırpı mı olacaktı ya? Her şey sahipsiz. Eskiden yer kavgaları nasıl olurdu ya? Kimse kimsenin yerine giremezdi. Şimdi herkesin yeri ağaçlık, ormanlık olmuş vaziyette. Vay be. Bu hayat böyle gelir geçer işte. otuz senede bu vaziyete geldi. Artık bizim çocuklarımız da otuz sene sonra nasıl bu patika yolu da bulabilecekler mi? İmkansız. Yine Allah razı olsun eski belediye başkanımızdan Aydın Kopoğlu'ndan yollarımızı yapmış, beton dökmüş. Onun sayesinde adım atacak yerimiz var.